Hoş geldiniz. Bugün risk almanın, yenilik yapmanın ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürmenin sırlarını konuşacağız. Cesaretinizi toplayın çünkü siz de bu yolculukta kendi hikayenizi yazmaya başlayabilirsiniz. Bugün girişimciliğin ne olduğunu ve nasıl başarılı bir girişimci olunabileceğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Girişimcilik, yenilikçi fikirleri hayata geçirmenin ötesinde. Risk almayı, öğrenmeyi ve sürekli değişime uyum sağlamayı gerektiren bir yaşam tarzıdır. Sadece bir iş kurmak değil, dünya üzerinde bir fark yaratabilmek için cesur adımlar atmaktır. Her şey tutkulu ve yenilikçi bir fikirle başlar. Öncelikle hangi problemi çözmek istediğinizi belirleyin. Gerçek, uygulanabilir ve ilgi çekici bir vizyon oluşturun. Fikrinizin hayata geçmesi için sağlam bir plan şarttır. Hedeflerinizi belirleyin. Kaynaklarınızı yönetin ve kısa ve uzun vadeli stratejiler geliştirin. Girişimcilik, risk almayı ve başarısızlıklardan öğrenmeyi içerir. Her hata, gelecekteki başarıya giden yolda bir basamaktır. Korkularınızı bir kenara bırakın ve denemeye cesaret edin. Piyasa ve teknoloji sürekli değişiyor. Gelişmeleri takip edin, yeniliklere açık olun ve iş modelinizi gerektiğinde yenileyin. Unutmayın, öğrenmek girişimciliğin en önemli parçasıdır. Hiçbir girişim tek başına büyümez. Doğru insanlarla tanışın, işbirliği yapın ve güçlü bir network oluşturun. Unutmayın, paylaşım büyümenin en etkili anahtarlarından biridir. Dünyada birçok dev şirket küçük bir hayale inananların cesaretiyle doğdu. Apple, Amazon, Google hepsi risk aldı. Sürekli öğrendi ve bugünlere geldiler. Unutmayın, her büyük başarı cesur bir adımla başlar. Girişimcilik, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek, risk almayı kucaklamak ve sürekli yenilenmek demektir. Siz de kendi hikayenizi yazmaya bugün başlayın. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi girişimcilik maceranızı paylaşmayı unutmayın. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Cesur olun, hayallerinizin peşinden koşun. Başarıya giden yol cesur adımlarla başlar, harekete geçin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.